Merhaba sevgili arkadaşım. Gözlerini kapat ve derin bir nefes al ve bu akşam seni uykulu ormana götüreceğim. Orada yıldızlar gökyüzünde usulca dans eder ve her yaprak tatlı bir ninni fısıldar. Hazır mısın? Hadi başlayalım. Bir zamanlar uykulu ormanın tam ortasında minik bir tavşan yaşarmış. Adı Pamuk'muş. Pamuk'un tüyleri bembeyaz, gözleri ise gece gökyüzü gibi parlakmış. Ama Pamuk her akşam uykuya dalmakta zorlanırmış. Ah dermiş. Neden gözlerim kapanmıyor? Neden rüyalar beni bulmuyor? Bir gece, Pamuk ormanda dolaşırken gökyüzünde bir ışık görmüş. Bu, sıradan bir yıldız değilmiş. Parıl parıl parlayan, gümüş rengi bir yıldız tozuymuş. Yıldız tozu yavaşça süzülerek Pamuk'un yanına inmiş ve tatlı bir sesle konuşmuş. Merhaba Pamuk, neden bu kadar uykusuzsun? Pamuk içini çekmiş. Rüyalarımı bulamıyorum. Gözlerimi kapatsam da uyku gelmiyor. Yıldız tozu gülümsemiş. O zaman benimle gel. Sana uykulu ormanın sırrını göstereceğim. Pamuk, yıldız tozunu takip etmiş. Ormanın derinliklerinde, gümüş bir gölün kıyısına gelmişler. Gölün suyu öyle sakinmiş ki, gökyüzündeki yıldızlar içinde yansıyormuş. Yıldız tozu, bu göl, rüyaların başlangıç noktasıdır, demiş. Şimdi bir dilek tut ve göle bir damla yıldız tozu bırak. Pamuk gözlerini kapatmış, derin bir nefes almış ve tatlı rüyalar görmek istiyorum diye fısıldamış. Yıldız tozu göle dokunmuş ve birdenbire gölün yüzeyi dalgalanmaya başlamış. Dalgalardan yumuşacık bulutlar yükselmiş, her biri pamuğu kucaklamış. Bulutlar öyle hafif, öyle sıcacıkmış ki, pamuğun gözleri yavaşça kapanmaya başlamış. Ormanın ağaçları usulca sallanmış, rüzgar tatlı bir ninni mırıldanmış. Uyu küçük tavşan, uyu. Rüyalar seni bekliyor. Pamuk, bulutların arasında süzülürken kendini bir rüyada bulmuş. Rüyasında gökyüzünde yıldızlarla dans ediyor, bulutların üstünde zıplıyor ve en güzel maceraları yaşıyormuş. O geceden sonra Pamuk her akşam gölün kıyısına gider, gözlerini kapatır ve yıldız tozunun ninnisini dinlermiş. Ve her gece en tatlı rüyalar onu bulurmuş.
Bir zamanlar, uzaklarda huzur dolu bir ülke vardı. Bu ülkenin adı Masal Ülkesi'ydi. Masal ülkesinde her şey çok güzeldi. Kuşlar cıvıldar, ağaçlar dans eder ve gökyüzü her zaman maviydi. İnsanlar burada mutlu yaşar, geceleri yıldızların altında huzur bulurdu. Bir gün masal ülkesinde minik bir bebek dünyaya geldi. Adı Elif'ti. Elif, her akşam uykuya dalmadan önce annesi ve babası ona güzel masallar anlatırdı. Elif'in en sevdiği masal, rüya ağaçlarıyla dolu bir ormanda geçiyordu. Elif, bir akşam yattığında gözlerini kapattı ve kendini bir anda rüya ormanında buldu. Gözlerinin önünde rengarenk ağaçlar vardı. Mor, pembe ve mavi ağaçların yaprakları rüzgarda hafifçe dalgalanıyordu. Her ağaç bir başka güzel rüya saklıyordu. Elif, ormanın derinliklerine doğru ilerledi. Her adımda bir kuş cıvıldıyordu ve Elif'in kalbi neşeyle dolup taşıyordu. Elif yürürken birden karşısına küçük bir tavşan çıktı. Tavşan gülümseyerek ona doğru baktı ve "Merhaba Elif. Burada beni bekleyen çok güzel rüyalar var. Hadi gel birlikte keşfedelim," dedi. Elif, tavşanın teklifine çok sevindi ve onunla birlikte rüya ağaçlarının etrafında zıplayarak dans etti. Rüya ormanında zaman ne kadar da farklıydı. Ağaçların arasında dolaşırken, Elif hemen hemen her ağaçtan farklı bir rüya aldı. Bir ağaçtan, uçarak gökyüzüne çıkmanın rüyasını, bir diğerinden, renkli balonlarla dolu bir gökyüzünde süzülmenin rüyasını ve en güzel rüyası da, deniz kenarında kumsalda oynamanın rüyasını aldı. Bir süre sonra, gece olduğunda rüya ormanındaki yıldızlar parlamaya başladı. Elif, yıldızların parıltısıyla daha da huzurlu hissetti. Burada her şey çok güzel ama ailem beni bekliyor, diye düşündü. O anda tavşana döndü ve "Tekrar gelecek miyim?"
Diye sordu. Tavşan gülümseyerek, "Elbette. Her zaman gelirsin. Rüyalar, sevgiyle dolu bir kalple gelir," dedi. Elif, tavşana sarıldı ve ormanın en güzel ağaçlarına veda ederek evine doğru yol aldı. Uyanırken gözlerini yavaşça açtı. Kendini yumuşak yastığında, sevgi dolu odasında buldu. Annesi ona gülümsüyordu. Babası da kapıda durarak ona el sallıyordu. Elif, rüya ormanını ve tavşanı düşündü. Bu güzel macera onun kalbinde bir gülümseme bıraktı. "Anne, baba, ben harika bir rüya gördüm. Çok güzel ağaçlar vardı ve bir tavşanla dans ettim," dedi heyecanla. Annesi onu kucakladı ve "Biliyor musun, Elif, rüyalarımız, sevgi dolu ailemizle birlikte daha da güzelleşiyor," dedi. Akşam olunca, Elif yatmaya hazırlandı. Annesi ona yine masal anlatmaya başladı. Elif, gözlerini kapatırken kalbinin derinliklerinde huzuru hissetti ve bir gülümsemeyle uykuya daldı. Bu sefer, tavşanı ve rüya ormanını hayal ederken, aile sıcaklığının verdiği mutlulukla doluydu. Masal böylece sona erdi. Elif ve ailesi her gece bir arada, mutlulukla uykuya dalıyorlardı. Ve böylece masal ülkesinde huzur dolu günler devam etti.